ASEPSUS Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 484 metrekare olan bir arsamıza getirdim. Bu arsamız dereye cephe. Şöyle dereyi de gösterelim size. Mükemmel akıyor. Güldür güldür akıyor. Dereye cephe. Resmi kadastro yoluna cephe. Köyümüzün hemen alt tarafındayız. Yavaş yavaş tarlamıza doğru, arsamıza doğru gidiyoruz. Eski ağaçlar var. Yerimiz şurası. 484 metrekare olan bu arsamız. Hem resmi kadastro yol, burası da resmi kadastro yol, hem de aracımızla geldik. Orası da resmi kadastro yol. Şöyle yukarı asfalta doğru çıkalım. Yerimiz bu şekilde. Bakın şöyle bir gösterelim. Yerimiz bu şekilde. Ağaçlarla iç içe, mükemmel doğayla iç içesiniz. Resmi kadastro yoluna da taşlarla döşenmiş resmi kadastro yoluna da bu cephedeyiz. Bakın aracımızla geldik. Resmi kadastro yolumuz burası. Bu şekilde yerimiz hemen 484 metrekare. Köy imar sınırları içerisinde. Dağılcısına yakınız. Mükemmel bir konumdayız. Arsamız bu şekilde. Gelin şöyle bir bakalım. Yerimiz şurada. Resmi kadastro yoluna da tam cepheyiz. Mükemmel ağaçlarla sınırlı. Köyümüzün hemen alt tarafındayız. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.